Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Halil. Bugün Brawl Stars'taki ilginç bilgilerle karşınızdayım. Bunu Nulls Brawl'da yapacağım. Çünkü her yıldız gücü olmuyor bende. Ama olsun, gene de göstermek için Nulls Brawl'da yapıyorum. Bunlar Brawl Stars'ta da olan şeyler. Şimdi ilk bilgimize geçelim. Evet arkadaşlar, ilk bilgimizi eğitim mağarasında deneyeceğiz. Zaten çoğunu eğitim mağarasında deneyeceğiz. Şurada ultimizi dolduralım. Arkadaşlar ilk bilgimiz şu. Yıldız güçleri ulti doldurmuyor. Bunu belki bilmeyenleriniz vardır. Yani Tisolo'yu seçtim. Bakın sekiz hasar vardı ve ultimiz hiç dolmadı. Bir daha göstereyim. Şurada hemen ultimizi dolduralım. Bakın. Hatta şuraya atayım, geniş hasar versin. Bakın ultimiz geri dolmadı. Yani bu da böyle bir şey. Belki bilmeyenleriniz vardır. Şimdi ikinci bilgimize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci bilgimizdeyiz ve bu da diğer bilgiye benzer bir şey. Arkadaşlar aksesuarlar da ulti doldurmuyor. Penny'nin aksesuarı, yani bu diğer aksesuarlarda da olur, fark etmez. Hemen Penny'nin aksesuarını da göstereceğim. Hem yıldız güçlüğünün ulti doldurmadığını da bir daha görürsünüz. Bakın attım, bastım, hiç ulti dolmadı. Bir daha göstereyim. Şuraya hemen at, ultimiz dolsun. Şöyle at. Ulti dolmuyor. Yani bu da böyle bir şey. Şimdi bayağı ilginç bir bilgiye geçelim. Bunu çoğunuzun bilmediğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, diğer bilgimiz Leon'la ilgili. Yine deneme mağarasından. Bu sefer bayağı ilginç. Yani nedenini bilmiyorum. Nedenini biliyorsanız yorumlara yazın. Ama burada hiç ulti doldurmaya falan gerek yok. Arkadaşlar bak, direkt şu robota gidiyorsunuz. Normalde beş yüz hasar veren robot klonumuza bin hasar veriyor. Yani neden böyle bir şey var? Bak klona bin hasar veriyor, bize beş yüz veriyor. Yani iki katı hasar veriyor. Bir daha göstereyim. Bakın bin bin gidiyor. Ben bunu hiç anlamadım. Niye böyle bir şey var? Yani beş yüz vuruyorken klonumuza bin vuruyor. Çok saçma abi. Yani baya baya saçma. Yani beş yüz beş yüz vuran robot klonumuza bin vuruyor. Bunu anlamadım. Şimdi diğer bilgimize geçelim. Evet arkadaşlar, diğer bilgimiz Jackie ile ilgili. Yani bu ne kadar bilgi olur bilmiyorum ama Jackie ile bir şeyler göstereceğim. Yani bu Jackie'nin ultra sondajlı Jackie de bir şey. Arkadaşlar gördünüz mü? Yani ilk hani kırmızı gözlüğü var ya, ama ilk şey olduğunda gözükmüyor. Yani şöyle anlatayım. Şimdi kırmızı gözlüğü var. Bak ilk başta kırmızı gözlüğü olmadan şey gözüküyor ama sonradan geliyor. Bakın. Yani gözlüksüz. İlk başta gözlüksüz, sonra hemen kırmızı gözlüğü geliyor. Neyse, hazır ultra sondaj Jackie varken yani diğer deneme mağarasında Jackie ile ilgili bir şey göstereyim. Yani bu bilgi değil ama rahatlatıcı bir şey ve de çok yüksek hasar veren bir şey. Bunu acaba ne kadar biliyorsunuz bilmiyorum. Hemen şurada ultimizi dolduralım. Şuraya da gidelim. <clears throat> Şimdi şu robotların arkadaşlar, yani direkt ultimiz neredeyse tam yetiyor. Ve şöyle robotların hepsini çekemedik. Ama hepsini çekip böyle vurabiliyorsunuz. Ben hepsini çekemedim ve hasarını, saniye başına hasarınız inanılmaz yüksek oluyordur. Hepsini çekmeye çalışacağım. Şöyle. Hadi. Evet, bakın şimdi. Saniye baş, basın, başına hasara bakın. Vurdum. üç yüz otuz altı bin ne abi ya. Çok yüksek bir hasar ya. Ya bir de şu tüm robotları aynı anda vurduğunuzu düşünün. Yani bayağı yüksek bir hasar olur. Şimdi arkadaşlar ya bununla ilgili bir şey daha göstereceğim. Bunun bir TikTok videosu vardı fakat ben bunu önceden biliyordum. Yani Emz'i alıyorsunuz. Emz nerede? Buradaymış. Emz'i alıyorsunuz. Yine deneme mağarasında. Arkadaşlar.
They say she's too wrapped up in herself.
Şuradan ultinizi dolduruyorsunuz.
Try my new perfume.
Ha, aksesuar. Aksesuar keşke ulti doldursaydı. Neyse, şimdi o robotların olduğu yere gidiyorsunuz ve harika bir şey oluyor. Yani gelin. Şöyle bakın, harika. Saniye başına hasar yani yine beş bin altı yüz, yani bayağı yüksek basar. Ve robotların içinden geçiyorsunuz. Bakın öldüler. Direkt. Yani bu da bayağı güzel bir şey. Bununla ilgili bir TikTok videosu vardı. Şimdi arkadaşlar diğer bilgiye geçelim. Evet arkadaşlar, diğer bilgimiz Gale'la alakalı ve gene deneme mağarasında. Bunu hep, hep deneme mağarasında yapıyorsun. Yani şey arkadaşlar, Gale'ın trambolini bu robotları zıplatmıyor. Yani bakın. Bakın ben zıplıyorum, robot zıplamıyor. Yani bayağı ilginç. Aslında bu o kadar ilginç değil ama gene bir bilgi yani. Bakın. Ben zıpladım. O zıplamadı. Ve son olarak şu küçük robotlarda deneyelim. Bakın ben zıpladım. O zıplamadı. Bu da böyle bir şeydi. Hani bunu büyük ihtimalle biliyorsunuzdur ama yine koyayım dedim. Neyse, şimdi diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, diğer son bilgimiz de, yani başka bilgimiz var mı bilmiyorum. Yani bilmiyorum ne. Herhalde bu son bilgimiz. Yani bu video farklı zamanlarda çekiyorum hani. Yani yeni şeyler keşfettikçe neyse. Arkadaşlar bu bilgi de Pam'le alakalı. Pam'le arkadaşlar deneme mağarasında ölümsüz olabiliyorsunuz. Hemen göstereyim. Tam max seviye. Yani max seviye zaten. Hemen şuradan ultimizi dolduralım.
Bu arada Pam'i çok seviyorum. Yani şimdi arkadaşlar şu robot, şu robota gidiyorsunuz. Ultinizi atıyorsunuz ve ölümsüzlük. Ölümsüzlük şifreniz hazır. Yani böyle sabaha kadar uğraşsa sizi öldüremez. Yani çünkü canınız doluyor. Tabi de uzakta durursanız iyice öldüremez. Ana dur uzakta. Bir de pulse modülatörüne basıyorsanız yani hiç öldüremez. Bu da böyle bir şey. Niye, niye koydum bilmiyorum. Şimdi diğer bilgimize geçelim. Evet arkadaşlar, diğer bilgimiz hiçbir karakterle alakalı değil. Sadece deneme mağarasında kontrolleri düzenleyle alakalı. Yani istediğiniz karakterle girebilirsiniz. Tabi Brock dışında. Neden Brock dışında girmeniz gerektiğini şimdi anlatacağım. Yani girelim. Yani Brock da olur aslında ama neyse, yani diğer karakter, yani anlamanız için Brock dışındaki bir karakterle girmeniz daha iyi. Şimdi arkadaşlar burada Leon'un aksesuarının görüntüsünü görüyorsunuz. Fakat kontrolleri düzenle yapınca yine aynı kalıyor. Evet. <laughs> Bu bilgi böyle değildi yalnız. Burada Brock'un aksesuarı olurdu. Niye böyle değil? Gerçekten arkadaşlar burada Brock'un aksesuarı olurdu. Yani şu zıplamalı şey görüntüsü, anladınız onu. Bilmiyorum, burada <laughs> şey olduk. <laughs> Niye böyle oldu? Oğlum niye böyle oldu ki? Dur başka bir karakterle gireyim. Dene. Oğlum böyle olmuyor lan, yemin ediyorum. Daha dün daha dün fark etmiştim ya bunu. Niye? Kontrol. Oha, değişmiş. Değişmiş lan. Vay be. Ama eskiden böyle oluyordu yani. Şimdi diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, son bilgimizdeyiz. Son bilgimiz de Robo Spike ile alakalı arkadaşlar. Robo Spike yani lobide animasyonu olmayan tek robot Robo skin yani yani mecha bir şey güncellemesi gelmişti orada. Crow, Mechabo, Robo Mike ve Robo Spike gelmişti. Onların arasında özel bir animasyon olmayan tek kostüm Robo Spike. Bakın yani Spike'ın Sakura Spike, Robo Spike. Ama diğerlerini göstereyim. Mesela Mecha Crow. Bakın Mecha Crow'un kendine ait bir şey var. Sonra ne vardı? Mechabo.
Hemen Mecha Bo'yu da göstereyim. Bakın Mecha Bo'nun da ayrı. Bir de şey var. Diğeri neydi? Hem Dynamike'ın. Robo Mike daha doğrusu. Yani şuradan. Bakın Robo Mike'ın da kendine ait bir özel animasyonu var. Böyleydi. Bu videoluk da bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.